Mutlu genç yıllara. İyi ki doğdun Naci.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Nice yıllar bana. <laughs>
Ay Naci geç oldu ama kusura bakma.
Çok teşekkür ederim.
Ay.
Terledik.
Yeni yılın kutlu olsun Naci abi.
Sağ olun. Vallahi böylesi daha güzel oldu, daha sürpriz oldu. Yani demek ki 60'ından sonra birkaç gün sonra kutlamak daha iyi yani hiç olmasa yani. <laughs>
Ay, teselli ediyor kendini.
Gel.
Üfür de.
Hadi bakalım Mehmet.
4, 6, 7.
Onardan bir tanesi de bir teşkil ediyor.
Nefesim gitmiyor.
İyi hadi bakalım.
Çok teşekkür ederim. Bu yaş günümü de
Evet, nice mutlu genç yıllara çek bunu Naci abi.
böyle bir masada, böyle bir ortamda kutlamanın da ayrı bir güzelliği var. Çok teşekkür ediyorum unutmayanlara, hazırlayanlara, emeği geçenlere sağ olsun, var olsunlar diyorum.
Bütün emek şeyin
Büyük olsun ablaya.
Yüksel Hanım, Mehmet bilirim.
Mehmet Bey ve Rüksan'ın.
Onlar ne ince ruhludur. <laughs> Kibardır, sağ olsunlar. 61'i bitirdik. 62'ye doğru gidiyoruz. Ağustos. Daha bizim ailede de Mehmet'im pek şey yapmazlar yani. Belki aile kalabalık olduğu için yani belki de karıştırıyorlardır veyahut da üzerinde fazla durmuyorlar. Ben hep anama sorardım ben ne zaman doğdum? Oğlum derdi. Sen Kadırga Yaylası'nda akuru bir ev vardı. O evde doğdum. Cuma günüydü derdi.
Ne?
Ama şeydi, yayla vaktiydi artık gününü mününü o kadar bilemezdi ama babam öğretmen olduğu için rahmetli o bilirdi.
Abla bak postane böyle şeyler çıkarmış.
Hesabı kitabı o yazar tutardı. Sağ olsun o da kayıtlarımız doğru o konuda.
Ha. Oo. De bunlardan.
Peki. Çantama koyayım ben de.
Buyurun.
Ona
Evet. Mehmet Bey, siz nereye oturuyorsunuz?
Ya Rüksan Hanım çok ince bir centilmenlik gösterdiniz her zamanki gibi ya.
Ay ben bir de suları doldurup geleyim, dursun bardaklarını.
<laughs>
<laughs>
Ben sapçık yiyorum burada, turşu yiyorum. Bizim köyün turşuları enli ve uzun olur. Onlara biz namlu deriz. Namlu, turşu namlu, namlu derler. Mermi, tüfek namlusu.
Naci, ben de bulgur pilavı pişirdim sana yaş gününde.
Ama sizin şeyler, turşularınız, Sarıyer'inkiler ince. Daha kibar.
Bizimki turşu değil canım. Mehmet Bey. Hadi buyurun.
Efendim.
2011'in tatil döneminin son günü yine açılışta olduğu gibi kapanışta aynı evde, aynı masada yapıyoruz.
2000 düzeltelim. 2012.
Ben ne dedim?
2011 dedim.
Vay be, oraya takılmışız. 2012. Bu akşam burada son akşamımız olacak. Elveda diyoruz.
Next 4 next year.
Seneye inşallah hayırlısıyla tekrar.
2013'te inşallah Ağustos ve sonlarında ve Eylül başında buluşmak
Mehmet, ben oraya mı geçeyim, buraya mı oturayım?
Oraya gel.
dileğiyle. Her şey için çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Bunları unutmamız mümkün değil. Böyle son günler falan deyince duygusal oluyor, iştahım da kesiliyor. Mehmet'im yeter artık.
Hadi çek bakalım hadi.
<laughs> Sağ olun.
Evet Mehmet Bey. Hadi pilavlar soğudu.
<laughs> Sessiz.
Tuttum o dileğimi. <laughs> Benden başka şey.
Ortala, ortala, ortala. Azıcık daha gel. Ha, tamam. Ha. Tam, ha, tamam. Tam iyi oldu. Ha.
Valla ben ilk defa pasta kesiyorum ha.
Hadi bakalım.
Böyle alabilir miyim acaba ki? Evet. Bak özel şeyleri de varmış, maşaları varmış. Bunun çapını, çevresini hesaplasaydım da keserken herkese eşit kesseydim. Kaç derecelik bir açıyla
Ha, şey ne? Neydi adı?
çevresini hesaplayacaktık, açısını ölçecektik.
Açısını falan.
Oh, oh, oh.
2 pi r'den <laughs> pi 2,3.4,
Vallahi. Evet abla senin.
bayağı kesir kullanıyorsak 22 bölü 7.
Ay çok büyük koydunuz bana. Sağ ol.
Bu ne pastası şimdi? Neli oldu bu? Mehmet'im seninki ufak oldu ya. Ben hala kesmeye devam ediyorum ya.
Mehmet Bey'le ben değiştireyim.
Tamam. Bitti Mehmet'im, gel.
Mehmetçik çaylar getireceğiz.
Artist olaraktan. Ben hangi artiste benziyorum diye İngilizce sor bakalım.
Sormam. Hiçbirine benzemiyorum çünkü.
Bugün Barış'a söyleyecektim, unuttum ben.